Saat bir civarı bayram telaşı devam ediyor. Açık bir mağazaya girdik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Serhat Bey.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ee, bayram telaşı, firma sahibi sizsiniz herhalde.
Evet, buyurun.
Ee, nasıl gidiyor satışlar?
Bayram telaşımız, işlerimiz yoğun, hala hizmet vermekteyiz müşterilerimize.
Saat bir. Ee, saat bir hala yoğunluğumuz devam ediyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet, evet, yoğunluğumuz var.
Ee, nasıldı bayram e, sürecinde işleriniz? Bir anlatır mısınız biraz?
Bayram sürecinde işlerimiz bayağı yoğun geçti. Tosya'mızdaki gençlerimize, genç arkadaşlarımıza hizmet vermekten bizler şu an yorgun, bitkin bir halde hala çalışmaktayız.
Ee, kaç saattir çalışıyorsunuz şu anda?
Şu an ortalama bir kırk sekiz saattir uykusuzuz.
Hiç uyumadınız.
Hiç uyumadık.
Peki oldu. Şöyle bir e, müşterilerimizle de bir sohbet edelim.
Tabii tabii buyurun. Müşterilerimiz arka tarafta, ben size eşlik edeyim.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz Serhat Bey.
Hoş bulduk. Ee, bayram telaşı sanırım.
Evet.
Ee, nasıl, hizmetten memnun musunuz?
Gayet fit oldun abi.
Saat bir. Biraz geç kalmışsınız.
E, bayram Arife alışverişe geldik. Evet. Memnunuz. Sait Bey'e teşekkür ederiz. Sağ olsun. Arkadaşlar da ilgileniyor. Gayet de güzel ürünleri var. Biz çok memnunuz.
Ee, gece saat birde gelmenizin özel bir nedeni var mı? Yani neden bu saate kadar kaldınız, yoksa fırsat mı bulamadınız?
Ya e, Sait Bey yani kardeşimdir zaten, arkadaşız. E, kendisinden de çok memnunuz. bir, üç, beş bizim için önemli değil. Arkadaşlığımız önemli. Sağ olsun aradığımızda buluyoruz. Bize de çok yardımcı oluyor. Onun için memnunuz kendisinden.
Evet.
Ve aradığımız ürünler de e, istediğimiz ürünler gayet güzel.
Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı alışverişler size.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gömleğimiz de sana hoş olur.
Bayram hazırlığı sanırım.
Evet abicim.
Ee, saat bir, hatta bir buçuğa geliyor.
Abi sabah çok trafik vardı da.
Trafik yoğundu.
Evet.
Evet.
Gelemiyordum abi. Akşam dedim rahat rahat geleyim dedim.
Ee,
Zaten Sait abi beğeniyorum abi. Mağazada ürünleriyle.
e, yine bir yoğunluk var ama yani çok da rahat değil şu anda mağazanın içerisi.
Evet abi. Her şey çok şık böyle, çok böyle renkli böyle tatlı.
Onu da e,
Peki, peki oldu.
Teşekkür ederiz arkadaşlarımızın da hep böyle genç arkadaşlarımızın bizi tercih ettiği için biz de mağazamız olarak M C R, M C R olarak kendilerine teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. <laughs> Peki Sait Bey, kolay gelsin. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Efendim, çok sağ olun. Size de iyi akşamlar, iyi görevler diliyoruz.
İyi akşamlar.
Evet, saat iki buçuk civarı bayram mesaisi devam ediyor. Merhaba, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar efendim.
Ee, sıra bekliyorsunuz sanırım.
Evet.
Ee, saat iki. Neden bu saate kaldınız?
Yoldan geldik anca oldu.
Şoför müsünüz?
Evet.
Kaç kişi var peki size?
Herhalde yedi kişi falan var.
Peki oldu. Saatler olsun şimdiden.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Akşamlar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Bayram telaşı devam ediyor.
Evet, evet maalesef.
Yoğunsunuz biraz. Ee, kapının önünde de bekleyenler var hala.
Evet, otuz kişi falan bekliyor. Gece on ikiden, gece on ikiden sonra randevu sistemle çalışıyoruz.
Ee, kaç saat? Evet.
Sabaha kadar devam edecek.
Şu an kaç kişi daha var sıra bekleyen?
yirmi dokuz civarında falan.
yirmi dokuz var. Kaç saatte çalışıyorsunuz peki?
Sabah sekiz buçukta başladık. Hala çalışıyoruz. Devam etmekteyiz.
Saatler olsun.
Sağ ol. Ali Tiftik ben.
Ee, neden bu saate kadar kaldınız? Yani anca sıra bulabildiniz.
Randevu saatim bu saatiydi. Evet.
Peki saatler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Saatler olsun.
Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz acaba?
İbrahim Tabakoğlu.
Ee, ne iş yapıyorsunuz? Neden bu saate kadar kaldınız? Mesainiz yoğundu herhalde sizin de.
Mesaiden değil de arkadaşlar biraz yoğun, berberler sağ olsun.
Ee, sıra anca geldi diyorsunuz.
Evet, aynen öyle oldu.
Kaç kişi beklediniz sizden önce? Kaç kişi vardı?
Yok, arkadaşlar sağ olsun randevuyla çalışıyorlar.
Randevu üzerine geldiniz.
Gelince oturuyoruz, beklemiyoruz, evet.
Peki saatler olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, sıra bekliyorsunuz sanırım.
Evet efendim.
Kaç kişi daha var sizden önce?
Vallahi arkadaşlarımız sıramız geldiği zaman alıyorlar. Bekletme yapmıyorlar.
Ee, şu an dışarıda aşağı yukarı bir on kişi falan var.
Olsun. İsim listesine göre gidiyor zaten.
Bekleyeceksiniz. Sabah namazını bulur muhtemelen.
İnşallah Rabbim izin verirse sabah namazına de gideriz.
Siz ne iş yapıyordunuz?
Benim lokantam var.
Hacım? Lokantanız var. Yemekler yeni mi bitti yani anca mı girebildiniz yoksa sıra mı beklediniz?
Yok, Ramazan boyunca tatildeydik biz.
<laughs> Peki.
İstirahate fazla alıştık da son gün onun için denk geldi.
Peki saatler olsun.
Teşekkür ederiz.
Çeyrek. Ha.
Mehmet.
Bu saatte kahveci biliyor.
İsmail abi çay içer misin? Teşekkür ederim abi.
Çay.
Ee, siz kahvede mi çalışıyorsunuz yoksa yardım amaçlı mı burada?
Yok, ben yövmeyeceğim.
Yemeğecisiniz.
Gece on ikiden sonra ben yövmeye geldim arkadaşlara.
Ee, yardım ediyorsunuz.
Yetişemiyorlar da. Tabii tabii yardım. Başka bir şey.
Peki iyi oldu.
Buyurun çay içelim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.